Soğuk Savaş döneminde İsrail ve Irak ilişkileri hiçbir zaman iyi olmadı. İki ülke arasındaki gerilim sürekli canlı kaldı. 1948 Arap-İsrail Savaşı'nda, 6 Gün Savaşı'nda ve Yom Kippur Savaşı sırasında Irak ve İsrail orduları pek çok kez karşı karşıya geldiler. Soğuk Savaş döneminde İran'a bakarsak Pehleviler döneminde İsrail ile yakın ilişkiler kurma ve Filistin sorununun diplomatik yollar ile çözülmesinde diğer ülkelere nazaran daha aktif görünmekteydi. İran Şahı'nın İsrail ile ilişkilerini iyi yönde geliştirmesinde bazı etkenler belirleyici oldu. Bunlar kendi rejimini koruma, Amerika özelinde Batı ile ilişkilerini geliştirme ve bölgede Araplara karşı Arap olmayan bir müttefik kazanmaktı. Fakat Şah yönetimini koruyamadı ve 1979 yılında Ayetullah Humeyni liderliğinde İran İslam Devrimi gerçekleşti. 1980 yılına gelindiğinde ise Humeyni yönetimindeki İran ile Saddam Hüseyin idaresindeki Irak arasında İran-Irak Savaşı başladı. Arap ülkelerinin çoğunluğu petrol piyasasında İran'ın ağırlığından duyduğu rahatsızlıktan dolayı Irak'tan yana tavır aldılar. 1988'e kadar devam eden tüm Irak-İran Savaşı boyunca İsrail, Irak'a karşı İran'ı destekledi. İsrail için Saddam Hüseyin oldukça tehlikeli ve söz geçirilemeyen birisiydi. Savaşı İran kazanması ve Arap üstünlüğüyle sonuçlanması İsrail için tehlikeli sonuçlar doğurabilirdi. Bu savaşta İsrail İran'a savaş uçakları, füze sistemleri, mühimmat ve tank motorları da dahil olmak üzere pek çok yedek parça gönderdi. Çatışmaların başladığı 1980 yılında İran silah ithalatının %80'ini İsrail'den alıyordu. Kısacası İran'ın Saddam Hüseyin'e karşı olan savaşı kaybetmemesinde İsrail'in payı çok büyüktü. Irak 1970'lerde Fransa ile yürüttüğü iyi ilişkilerini enerji ve askeri alanlara da taşımıştı. Bu bağlamda 1979 yılında Fransa'dan Osiris sınıfı nükleer reaktör satın aldı. İsrail askeri istihbaratı bunun gelecekte nükleer silah üretimine yönelik plütonyum imalini amaçlayan bir hareket olarak nitelendirdi. Irak'taki Osirak reaktörünün nükleer silah programıyla bir ilgisi yoktu. Sadece nükleer enerjiyle elektrik üretmek için kullanılan bir reaktördü. Sonradan bunun böyle olduğuna yönelik ikna edici kanıtlar ortaya çıktı. 1981 yılında İsrail reaktöre nükleer yakıt konulmadan önce imha edilmesine karar verdi. Yapılacak operasyona da Opera adı verildi.
İran, İsrail'den önce F-4 avcı bombardıman uçaklarıyla reaktöre ilk saldırıyı gerçekleştirdi. Tesise düzenlenen saldırıda Osirak reaktörü ufak hasarlar almıştı. Taarruzdan sonra İran keşif uçakları reaktörün birkaç kez havadan fotoğraflarını çekti. Daha sonra İran istihbarat birimlerinin bu fotoğrafları İsrail'e servis ettiği iddiaları ortaya atıldı. İran, İsrail'in bu reaktörden rahatsız olduğunu biliyordu. Dönemin İsrail Başbakanı'nın emriyle savaş uçakları harekete geçti. Tarihler 7 Haziran 1981'i gösterirken İsrail Hava Kuvvetleri Ürdün, Suudi Arabistan sınırlarından uçarak Irak içlerine ilerledi. Bu savaş uçakları patlayıcılığı ve yok ediciliği oldukça yüksek olan MK-84 füzeleriyle donatılmıştı. 8 adet F-16 uçağı Bağdat'ın 17 kilometre güneydoğusunda bulunan Osirak nükleer reaktörünü bombalayarak tamamen imha etti. İran-Irak Savaşı'nda İran'ın yanında aktif olarak savaşan bir devlet olarak İsrail yerini aldı. Bu saldırıdan sonra Saddam Hüseyin'in intikam yemini ettiği duyuruldu. Hatta Saddam'ın İsrail Başbakanını kaçırmak için Filistinli gruplarla iletişime geçerek plan yaptığı iddia edildi. 2019 yılında Irak Meclisi Milletvekili Adi Avad yaptığı açıklamada İsrail'in 1981'de nükleer reaktöre düzenlediği hava saldırısının can kaybı ve büyük maddi hasarlara sebep açtığını söyleyerek İsrail'den tazminat alınmasını öngören kanun teklifini Meclis Başkanlığı'na sundu. İsrail'in bu saldırısının açık şekilde uluslararası sözleşmelere aykırı olduğunu vurgulayan Avad, İran tazminat talep etme hakkı olduğunu ifade etti. İsrail'in İran'ı desteklemesinin en önemli sebebi savaşı İran kazanması halinde Saddam Hüseyin'in bölgedeki karizmasının ve gücünün artacağı endişesiydi. İsrail silah endüstrisi bu silah satışlarından oldukça iyi gelirler elde etti. Amerika, İran-Irak Savaşı'nda Irak'ı desteklemişti. Pehlevilerden sonra iktidarı eline alan Hümeyni rejiminden hoşnut değildi. Bu yüzden Amerika 1967'de ilişkilerini kestiği Irak ile tekrar diplomatik ilişkiler kurmuştu. Irak'a çeşitli kanallardan silah yardımı yaptı ve büyük miktarlarda borç paralar gönderdi. İran, biyolojik ve kimyasal silahlar üretmesine yardımcı olduğu öne sürüldü. İran-Irak Savaşı'nın sonucuna bakacak olursak kazananı olmayıp iki tarafında yüz binlerce insanını kaybedip büyük miktarlarda para harcadığı bir savaş olmuştu. Amerika ve İsrail sattıkları silahlar ile çok iyi gelirler elde etmişti.
İran-Irak Savaşı'ndan sonra Irak, Al-Hüseyin olarak bilinen kısa menzilli Scud füzesini modifiye etti. Bu füze Sovyet yapımı sıvı yakıtlı Scud füzesinin yeni uyarlanmış haliydi. Modifiyenin birinci amacı füzelerin menzilini artırmaktı. İran-Irak Savaşı İran ekonomisinin çökmesine sebep oldu. İran aldığı borçları ödeyecek durumu kalmamıştı. Bu yüzden Saddam Hüseyin hak ettiği ve kendi toprağı olması gerektiğini savunduğu Kuveyt'e yöneldi. 1990 yılında Irak, Kuveyt'i işgal etmek üzere ordusunu harekete geçirdi ve 1. Körfez Savaşı başladı. Körfez Savaşı devam ederken Saddam Hüseyin'in emriyle Irak Silahlı Kuvvetleri İsrail'e menzili artırılmış 42 Scud füzesi ateşledi. Scud füzeleri isabet konusunda çok da başarılı sayılan bir füze değildi. 17 Ocak 23 Şubat tarihleri arasında fırlatılan Irak füzeleri İsrail'in Tel Aviv ve Hayfa şehirlerini hedef aldı. Bazı füzeler hedeflerin gerisinde kalmıştı. Diğer füzeler ise Amerika tarafından İsrail'e gönderilen Patriot füzeleriyle havada parçalandı. İsrail'e atılan bu füzelerde konvansiyonel savaş başlıkları bulunuyordu ve bunlar kimyasal kökenli değildi. Eğer füzeler kimyasal savaş başlıkları taşıyor olsaydı kayıplar çok daha büyük olurdu. Ateşlenen ve isabet eden füzeler ise İsrail alt ve üst yapısına zararlar verdi. Sivil kayıplar da yaşandı. Doğrudan füze saldırısı sebebiyle 3 İsrailli sivil öldü. 71 İsrailli ise kalp krizi ve panik sebebiyle hayatını kaybetti. Toplamda 4100 bina hasar almıştı. Bu binalardan 28'i yıkıldı. En çok zarar gören Ramat Gan şehri oldu. İsrail'in az kayıpla kurtulmasında patlamaya dayanıklı konutlar yapması etkili oldu. İsrail'de modern çok katlı yapılar saldırılara karşı güçlendirilerek yapılmıştı. İran, İsrail'e bu füze harekatını yapmasındaki stratejik ve siyasi amacı İslam dünyasındaki devletlerden tam destek alarak Amerika liderliğinde kurulan Irak karşıtı koalisyonu zora sokmaktı. Koalisyonda bulunan Müslüman devletlerin İsrail-Filistin meselesini düşünerek koalisyondan çıkması Amerika öncülüğünde oluşturulan koalisyon için büyük kayıplara yol açabilirdi. Amerika'nın yoğun baskısıyla İsrail, Irak'a herhangi bir karşılık vermedi. Saddam Hüseyin Filistin konusundaki bu tavrı ile Filistinler tarafından kahraman gibi görüldü. İsrail, sınır genişletme konusunda Orta Doğu'nun en aktif ve agresif devleti olarak nitelendirilmektedir. Buna rağmen İsrail, İran attığı füzelere karşı sessiz kalmayı tercih etmişti. Körfez Savaşı'ndan sonra da Saddam Hüseyin'in hala iktidarda olması İsrail için çok tehlikeli görülüyordu. Korkunun en büyük nedeni Saddam'ın güçlenince yeniden silahlanacağı ve İsrail'e saldıracağı korkusuydu.
İran silah kapasitesi İsrail için ciddi tehlikeydi. Ayrıca İsrail, Irak'ı Filistinlere verilen lojistik ve askeri desteğin köprüsü olarak nitelendiriyordu. Saddam tarafından atılan Scud füzelerinin İsrail topraklarına isabet etmesi İsrail'i dünya kamuoyunda zayıf duruma düşürmüştü. İran, İsrail'e attığı füzelere karşılık İsrail'in Saddam Hüseyin'e karşı bir suikast planladığı iddia edildi. Plana ilişkin bazı bilgiler çok sonraları İsrail gazetelerinde yayınlandı. İsrail medyasına göre Saddam Hüseyin'in kayınpederinin Tikrit'teki cenazesine katıldığı sırada öldürülmesinin planlandığı yazıldı. Buna göre İsrail ordusunun en özel seçilmiş seçkin komando birlikleri gizlice Irak'a girecek ve suikastı gerçekleştirecekti. Fakat bu Arap liderinin bir suikast ile öldürülmesi İsrail devletine karşı Arap dünyasında bir kamp oluşmasına neden olabilirdi. Ayrıca bu suikast çok tehlikeliydi. Eğer başarısız olursa Saddam Hüseyin'in İsrail'e biyolojik ve kimyasal silahlar ile saldırma riskini doğurabilirdi. Bu yüzden yapılması planlanan suikastten vazgeçilmişti. İsrail'in 8. Cumhurbaşkanı olan ve 2000 yılında göreve gelen Moshe Katsav, İsrail Radyosu'na yaptığı açıklamada, askeri liderlerin değerlendirmesine göre Irak bize saldıracak. Ben İsrail devletinin bu saldırıya hazırlıklı olduğunu kesinlikle biliyorum. Bu kez ellerimiz kollarımız bağlı oturmaya niyetimiz yok demişti. Irak lideri Saddam Hüseyin ise 2000 yılında Kudüs'te çıkan ve 66 kişinin ölümüne sebep olan olaylarda eğer İsrail ile ortak sınırımız olsaydı çoktan İsrail'e girmiştik dedi. Saddam Hüseyin Arap ülkeleri savaş çağrısında bulunup Arapların kılıçlarını bilemeleri zamanı geldiğini söylemişti. 2003 yılına gelindiğinde ise Amerika ve İngiltere öncülüğündeki koalisyon gücü Irak'a girdi. Ülkenin en önemli şehirleri Amerikan ordusu tarafından 26 günde ele geçirildi. 9 Nisan 2003 tarihinde de Bağdat düştü. Saddam Hüseyin ise 13 Aralık 2003 tarihinde Amerikan ordusu tarafından yakalandı. Amerika, Irak Savaşı sayesinde pek çok hedefine ulaştı. Sürdürmek istediği küresel düzene engel ve İsrail'in tehdit unsuru olarak gördüğü Saddam rejimi devrilmişti. Yaratılan kargaşa ortamında İsrail'in Filistin'e yönelik sindirme politikaları gündemden düşmüştü. Amerika bölgede gücünü hissettirerek bölgedeki ülkeler üzerindeki ağırlığını artırmıştı. Saddam Hüseyin Amerikan işgalinde yakalanmasından sonra İsrail geçmişin tozlu raflarındaki özel dosyaları gündeme getirmeye karar verdi. Saddam Hüseyin'in yargılandığı dönemde İsrail kendi topraklarına isabet eden Scud füzeleri sebebiyle onun cezalandırılmasını istedi. Bunun yanında Saddam Hüseyin'in Filistinli intihar komandolarına verdiği maddi ve manevi destekten dolayı yargılanmasını talep etti.
Saddam Hüseyin yargılanırken mahkeme başkanına İsrail'e attığım füzeler seni rahatsız etti sözlerini söylemişti. Evet, bu kısa videoda tarihin sadece ufak bir kesitinde büyük güçlerin Orta Doğu'yu nasıl şekillendirdiğine şahit oldunuz. Daha fazla video için abone olmayı unutmayın.